Arkadaşlar bu vlog kızlar için. Kızlar özel bir mekan bulduk. Gerçi erkekler de gidebiliyor bu mekana. İnternetten randevu aldık. Maniküre <laughs> yaptıracak. Maniküre pediküre yaptıracak. Bakalım. Döndü hanım benim başımı yine belaya sokuyor ama neyse bakacağız. Maniküre gidiyoruz kızlar. Arkadaşlar Kasaba Modern'in karşısında, Blackfish'in karşısında orada bir maniküre varmış. <laughs> Bakalım. Hayırlısı.
Ne ya?
Aa.
Ha?
Aa. Aa. Arkadaşlar bakalım. İlk manikürümüzü pedikürümüzü yapacağız. 30 sene sonra kesin korkacaklar. <laughs> Mekan çok güzel ama. Her şey böyle tam kızlar için. Pembe pembe böyle çiçek böcek falan çok güzel süslemişler. Bakalım bize bir bakım yapabilecekler mi? Mike Ozc bakım time. Sana da ben bir böyle dondurma yapıştırayım yüzüne.
Ya yapacağım. Her şey yüzümüze gözümüze bulaştı.
Ha, değil mi? <laughs> Değil mi ama? Arkadaşlar rengi de seçebiliyorum. Ben buldum. Turuncu.
Bence sana.
Sizce hangi renk olur arkadaşlar?
Bence yeşil almalı.
Yeşil.
Evet. Çok seni sen olduğundan anlatıyor.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Renkli bir adamım zaten. Kesinlikle fuşyaya gideceğiz. Ya da pembe mi?
Fuşya iyi.
Fuşya orada mı?
Fuşya pembe ve.
Ben anlamıyorum bile renkleri.
Evet. Çok böyle pembe, flashy pembe.
İşim ağırdır.
Seni şımartan bir renk.
İşim ağırdır. Bana bu lazım. Yakışır.
Çekimleri.
Ne dedi abla?
Hı?
Perişan görünüyor ellerin dedi değil mi? <laughs>
Tabii
Vallahi arkadaşlar gördüğünüz gibi Manikür yapmaya, padikür, padikür mü, manikür, pedikür yapmaya geldik. İlk kez hayatımızda. Şunları sıvayın dediler. Şimdi içine özel bomba koydu içine. Bir de böyle renkli renkli şampuanlar var. Bakalım neye benzeyecek. Yani hayatımda ilk kez manikür pedikür yapacağız. Bakalım bu kadınların anlattığı kadar, methettiği kadar da var mıymış? Yani su sıcak, mavi, her türlü renk var. Bakalım arkadaşlar. Hayırlısı.
İyi vardı.
<laughs> Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun.
Şey yaptım, size de vereyim.
Çok sağ olun. <laughs> Teşekkürler.
Bak bir tane daha aldım.
Bir tane yeter abla. Yeni yemek yedim. <laughs> Sağ ol. Güzelmiş abla. <laughs> Ellerinize sağlık. <laughs> Arkadaşlar benim ayaklar 30 senedir belki bakım yapmıyorum. Gerçi 30 yaşındayım, 30 senedir bakım yapmıyorum. Biz erkekler sadece tırnak makasıyla kesiyoruz. Bitti. Şimdi bakıyorum zit gibi bir şey olmuş. <laughs> Benim ayaklar şöyle biraz kararmaya başladı. Artık bu temizlik maddeleri bir şey mi yapıyor acaba? Hayatımda hiç yapmayacağım bir şey yapıyorum şu an. Hiç aklıma gelmez de benim. Yani bilmiyorum da manikür, pedikür bu mu? Pedikür, manikür bu mu? Yani hiç fikrim yok. Ama çok rahat bir his var. Yani böyle sıcak, yumuşak. Sabun. Sabun hissediyorsun yani, böyle kayıyor ayakların. Ayaklarımın topuğu sanki böyle yumuşamaya başladı sanki, bana öyle geldi. Bakım şart arkadaşlar ya. Bakım şart. Şöyle biraz ayaklarımla karıştırıyorum.
Yani mekan çok güzel. Tam böyle kızlar için bir mekan. Pembeli, çiçekli, böcekli, süslü, püslü çok güzel yapmışlar gerçekten. Mekanı beğendim yani. Çok bakımlı bir yer yani belli. Hani biz erkekler olsak geç şuraya bir keselim bir şey yapalım gibisi. Ama gerçekten mekan yani güzel.
Hiçbir şey yok mu? Kırın dizinizi şöyle.
Tamam.
Yok. Kırın.
Şöyle.
Dizinizi kırın, üste koyun buraya.
Ha tamam. Oldu şöyle.
Böyle.
Tamam. Oldu. Arkadaşlar ilk başta bayağı korkuyordum ben. 30 yılın kiri çıkacak diye. Ablayın dediğine göre çok temiz ayaklarım varmış.
Evet, dişçilerle aynı uçlarımız.
Aynen.
Evet.
Allah'tan dişçilere kadar şey yapmıyor. <laughs> Acımıyor.
Yok ya, biraz acıyor.
<laughs>
Ya benim canım tatlı bilmiyorum.
Titreşim var ama. <laughs> Hani diş kadar yok.
Acı yok değil mi?
Diş kadar yok.
Ay şey kıyaslamam.
Allah'tan diş aynen. <laughs> Hiç sevmem. Hiç sevmem.
Dolgu gibi değil mi?
Bu iyiymiş ya. <laughs>
Evet. Bu tipteki kütikülleri temizliyor. Tırnak üstündeki etleri bak nasıl oluyor görüyor musun?
Ha, alıyor hemen oradan.
Evet, pense yapsam çizer. Bu çizmiyor.
Ha, ne güzel. Vallahi hanım beni ikna etti.
Senin yaşın kaç evlen?
Kaç veriyorsun? <laughs>
25 en fazla.
Bir çatır çerez görün.
26.
Kaç?
30 yaşındayım.
Oo.
30.
<laughs> 30.
Ha, göster.
Daha küçük gösteriyor.
O kadın senin eşin.
Aynen.
Burada yaşıyorsunuz.
Aa, yok, Belçika.
Beş.
Belçika.
Tamam.
Tatile geldik. Hanım illa bir pedikür manikür pedikür manikür.
Evet evet.
Bakalım dedim, bir deneyelim madem. <laughs> Yani aynen.
Tam burası da
Sevimli dünya.
Değil mi?
işte şansınıza tam fotoğraf çekme şeyi.
<laughs> Erkekler içinde var mı yok mu diye bir sordum önce.
Evet, var var.
Dedi var var gel sen de gel dedi. Bakalım şimdi bütün erkekler ben linç edecek beni ama.
Eyvah.
Şimdi
Sizin ne şeyde YouTube'da yabancı
gezdiğim yerlerde çok paylaşırım o kadar.
Aa, iyi, ne güzel.
Daha küçük çapta bizimkisi.
Sizin sayfa var.
Anladım.
Var, evet.
Sayfayı ne paylaşıyorsunuz?
Instagram'a bir de YouTube'a paylaşıyorum. Videoları YouTube'a. Instagram'a da haftalık vlogum çıkıyor diye haberini paylaşıyorum.
İkisi aynı mı? Verildi.
Değil mi? <laughs>
Tam verildi o. Ya bak kuşlar, hayvanlar, kuşlar, şeyler aç kalıyor mu?
Ya sağlıklı olsun.
Herkesin rızkı ayrı.
Ya tabii herkesin...
Siz öyle düşünmeyin bunları.
Yok yok. Ben hatta mutluyum kız olduğuna.
Evet.
Yani erkekler
Ama bebek erkek değil ya.
<laughs> Müdür ne yapıyorsun? <laughs> Arada o da rahat oluyor yani biraz. <laughs>
Benim keyfim yerinde.
Sen yaşadın zaten. <laughs> Diyor insanlar onu.
Değil mi?
Sivilce patlaması.
Deşarj oluyor.
Aynen.
Aynen.
Yani hanım da çok sever.
Ben de bakıyorum onlara.
O hanım hastası. Sivilce patlama videoları.
Evet.
Hanım öyle öyle şeylere bakar.
Siyah nokta çıkartıyorlar ya.
Aynen.
Onları
Terapi gibi geliyor.
İnternette çok seviyor internette izlemeyi onu.
valla.
Ben şöyle kapat, kapat şunu ya diyorum. <laughs> Arkadaşlar keyifliymiş bu manikür olayı ya. Böyle sohbet, muhabbet. <laughs> Pedikür, pardon, pedikürmüş arkadaşlar. <laughs> Acemiliğe verin. <laughs>
Cahillikte kötü bir şey yok.
Yani böyle sohbet, muhabbet baya keyifliymiş buralar.
Aynen. Çok eğlenceli.
<laughs> Ayağım alışabilir yani.
Valla.
Senin abin var mı?
<laughs> O da iyiydi.
<laughs> Var ama 3 çocuğu var. <laughs>
Hay Allah. Keşke olsaydı.
Küçük kardeş de yeni evlendi. <laughs> Maalesef şansını kaybettin. <laughs>
Abinin abisi var mı?
Yok, o da çok
Arkadaşlar
Zaten geri uzar.
abla bizim yerimize karar verdi. Kıllar gidiyor. <laughs>
<laughs>
Bakımlı erkeğe yakışmıyormuş uzun kıllar. 30 senedir beslediğim bu post. <laughs> İşte gidiyorum. <laughs>
Ayaklarını görünüyor.
Ayak göründü sonunda. <laughs>
Hele kışın çoraplar falan çekiştiriyor. Bunları da kesin yani.
Ya şey,
Değil mi? Acıtır yani.
yorgan olarak kullanıyorum. <laughs>
<laughs>
Natürel çorap olarak kullanıyorum.
Bu valla erkekler ağda yaptıranlar bile var bunlara. Ağda yapıyoruz.
Oh. Valla en güzel bölüm galiba.
Tamam. Oynuyorsun yavaş yavaş onlar şiş.
Oo, şişmiş. Aynen. Böyle silikon gibi bir şey olmuş.
Oynayacaksın ayaklarını orada.
Tamam.
Oynatıyor onlar.
Oh. Okey. <laughs>
منم نمی‌دونم. مگه نگفتم نصف
Aa, acayip bir şey ya.
Bir telefon
Acayip bir şeymiş ya bu. <laughs>
همینجا
Acayip bir şey. Allah. Hamur gibi. <laughs>
Bunu orada koy, orada. Ha tamam bebeğim koy.
Sen de yap. Allah. Acayip bir şey. Silikona döndü vallahi.
Yaşıyorsun bu hayatı.
Vallahi yaşıyorum. Bundan sonra zaten linç yiyeceğim herkesten ama. <laughs> Mikail light olmaya başladı diye.
Turuncu turuncu.
Aynen.
Yok, kendine
Acayip bir şeymiş ya bu. Şuna bak. Pamuk gibi böyle tuhaf tuhaf bir şey oldu. Aa, ben bir kola alabilir miyim? Kola, evet. Valla hamur gibi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle acayip bir renk aldı.
Oyna.
Oh, oh.
Buralara.
Alayım şuradan. Allah. Şöyle şöyle. Allah, acayip bir şey oldu. <laughs>
Ya onu ben anlamadım abla onu da.
Başına
Bir şey gelir diye ben korktum.
oynayacaksınız.
Tamam.
Aa, geri yumuşattı.
Bu sulandırıyor.
Aa.
Bu toz. Sonra bu delikten gitmesi için.
Ha. Vallahi yumuşattı tüm.
Sulanacak, daha da sulanacak. Su gibi olacak şimdi.
Baya baya sulandı. Bu ne yapıyor? Scrub gibi bir şey mi oluyor?
Bu sulandırıyor işte. Toz çözüyor.
Ha.
Sertliğini alıyor.
Vallahi acayip bir şey oldu.
Evrim değiştiriyor.
Aynen.
Nasıl bir şey?
<laughs> Biz alışık değiliz böyle şeylere. <laughs>
Yapıyoruz.
Tamam. Kokusu çok güzel bunun.
Böğürtlenli.
Aynen, çok güzel kokusu var. <laughs> Hanım ben sensiz de gelirim artık. <laughs>
Ayağına bakım yapıyor. Bana ayağına hava İnşallah.
Erkeklerin en sevdiği şey ayak yıkatmak, ayaklarına bakım yaptırmak. Eskilerden beri ama bu böyle.
Ben böyle zevkli olduğunu bilmiyordum.
Evet, ıvırlarla.
<laughs>
Ben hep diyorum ki ayağına bak.
İnsan güzel şeylere çabuk alışır.
Değil mi? <laughs>
Sonuçta bütün gün ayaktasın. Çalışıyor.
Ne?
Yani öp de başına koy.
Ama Allah var, insan gidemiyor. İnsan burada gidemiyor.
Ha, çok çalışıyorsa.
Çalışıyor. O gidemedi mi ben gidiyorum.
<laughs> Kocacığım senin yerine falan diye.
Öyle oluyor zaten genelde. <laughs>
Aa, güzel oldu he.
Bu vücudun negatif enerjisini de alıyor bu jel. Hani topraklanma gibi bir şey düşün.
Ha. Ha.
Allah Allah.
Evet.
Yıl.
Biraz kısaltıyorum.
Tabii tabii.
Önce bu etleri kaldırıyoruz. Sonra suda bekliyor, yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra kesiyoruz. Toz var içinde zencefilli. Onu ezerseniz parmaklarınızla şöyle.
Arkadaşlar temize çektik, gördüğünüz gibi. Parlıyor. Parlıyor. Ayaklarım bir rahatladı. Öyle böyle değil. Valla 2023 olduk.
Bir yere koyup çekebiliriz.
Tamam. Arkadaşlar <laughs> pedikürümüzü manikürümüzü yaptık. Kesinlikle kesinlikle tavsiye ediyorum.
Tırnaklarını falan
Ayaklarımda bir rahatlık var. Hiçbir şey batmıyor artık. Tırnaklar ete batmıyor böyle. Oh be, rahatladım ya. Kesinlikle bir gidin arkadaşlar. Hayır, bir erkek olarak da manikür, pedikür, eliniz ayağınızda bütün o siniri, stresi, acıyı bir aldırın yani. Aldırın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mike Ozc arkadaşlar. Bu vlog kızlar için de manikür, pedikür, lifestyle. <laughs>